Fıstık. Vay fakir vay. Acıkmış mısın? Gel gidelim sana gel. Gidelim motora, sana mama vereceğim. Gel. Aslanım benim. Gel sen de gel. Sen de gel. Gel fıstık gel gel, motora gidiyoruz. Mama vereceğim sana mama. Dur dur atlama dur. Dur motora gidiyoruz dur. Motora gidiyoruz motora. Gel. Bak motor burada. Mama vereceğim sana mama. Gel. Dur mama vereceğim dur. Mama <laughs> mama vereceğim dur. Şunu bir açarsak sana mamayı bulacağım. Dur. Mama burada, mama burada dur. Dur bir saniye. Mama vereceğim sana mama. Mama burada. Hadi gel bakayım. Gel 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 gel. Dur temiz bir yer buluyorum dur. Gel. Gel fıstık gel. Gel burası temiz. <laughs> Burada burada minnoş. Gel sen de gel. Gel. Gel sen de. Sana nereye bırakalım? Neresi? Kaçıyorsun sen de. Gel. Gel kaçma gel. Gel. Gel sana da buraya bırakalım gel. Minnoş sana buraya koydum. Tamam buraya bırakıyorum. Şimdi buraya gelecek. Bak. Gel Minnoş bak. <laughs> Şimdi buraya. Gidiyorsun ama. Ufaklık. Dur şuraya alalım. Gel. Gel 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 gel. Burada ye. Bak burada ye. Arkadaşın da orada yesin. Hadi. Gel sen de oraya. Fıstık. Gel bak burada bak.